Ateş ve Su on sekizinci bölümden devam ediyoruz. Ben sana kapıyı açmam lazım asitin üstünden atlaman için.
Bu asit yakıyor.
Evet. Direkt yok olur.
Eskiden de oynadığımızda aynı anda asite düşmüştük.
Evet. <laughs> En popüler videomuz da o oldu.
Evet.
Ya ben buradan niye düşüyorum ya? En zor yerin orası. Oraya geçtim mi geriye çok zor bir şey kalmıyor.
Sen de şuradan düşmezsen ateşli yere.
Evet, düşmem artık.
Ay. Yaşıyorsun.
Evet.
Harita genişledi azıcık. Oba. Sen bana oradan tuş basacaksın.
Tuş basmadan da atlayabiliyor oradan.
Ben... Hmm, tamam. Ben yerime geçtim. Bekliyorum. Bu bölüm biraz zor oldu.
Evet.
Ama yine de geçebildik.
Umarım üç yıldız da alırız. üç tane yeşilimiz olur. Oo.
Oley!